Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
As.
As ne orospu? He.
As işte. Sonra as.
<laughs> Bak ha.
Tırşik.
Ha dur buradan izleye gelen ne olacak?
Şimdi PvP başlayacak. Birazdan az bir şey kaldı. İçeri girmeden başlaması gerek ya. Hadi ne olur başla izleyek şuradan.
Orada zaten bir tanesi alan skill alsa yarısı yok olacak da.
<laughs>
<laughs>
Biraz delaylı başlıyordu galiba.
Aha başladı mı ne?
Yok.
Yok. Da.
Birazdan hepsinin ismi kıpkırmızı olması lazım. O sonra direkt böyle yağma olacak burada. Aha oldu.
Aha. <laughs>
Başlıyor şimdi. Aha başladı. Baba baba baba. Oo ananı satayım. Baba bak nasıl indiriyorlar birbirlerine.
Maşallah maşallah maşallah.
Sikiş var sikiş.
Oğlum bana bir yerden kill saydı lan. O neydi? Ben mi vurdum?
Bize geliyorlar. Bizim adam kesmiştir. Sino bize geliyor. <laughs>
Gelmeyin gelmeyin. Bak biz yokuz burada.
Oğlum çiçeğim siz nerede?
Aha geliyor baba bak sağa bak sağa bak sağa bak.
İçeride içeride içeride.
Mala yat mala yat.
Kimse.
Oğlum siz içeri mi girdiniz la?
Biz oturuyoruz burada.
He.
Bir dakika sonra giriyor. Aha Sino geliyor.
Ah. Abi abi kimse yok burada. Bak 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 bak.
Dur. Gelen olursa yapıştıracağım direkt.
Bak. Tamam.
Oradan vuramaz. Oradan sağdan gelirse yapıştırırlar.
Tamam.
Baba piçe bak kalkan çekti.
<laughs>
Baba bak nasıl kapışıyor. Baba ibnelere bak. <laughs> Dayı biz izleyiciyiz.
Oğlum ben burada bekliyorum lan. Bir yanlış yer değil de değil mi?
Aa Sino geldi.
Aa geldi.
Dur vurmadı.
Yok gelmedi tamam.
Adem sen ne taraftasın ki bakayım.
Ya burada ne pip var ne bir şey var lan.
Aga o boss değil diğer boss'a giriyoruz.
Sen diğerine mi gittiniz?
Ha
Allah.
La
bir
Ben diğerine
çabuk gel.
şey fark etmez.
gittiniz.
40 saniye var. Işınacak seni otomatik. Gelmene gerek yok.
İyi olsun. Hayır PvP heyecanlanırım ben. Severim öyle.
Gel gel.
Biz oturup izliyoruz.
Ha. Ben bunu diğerine ama.
Aa bak Sino adam klan çağırma şeyi koydu. Guild Summon Gate.
Dur bir de burada rahat rahat oturak diyeceğim de burada oturalım.
O klandaki oyuncular mesela şey oluyor orada doğuyor falan.
Zaman Sinan.
Hayret la bize kimse. Bak bak şu yandakilere bak nasıl kapışıyorlar. Mallara bak. Oha yere düşürdü. Oha çaktı kafaya. Oha.
Oğlum biri tank, diğeri ne? Diğeri de tank.
İkisi de tank. İkisi de tank.
Yok la spear kullanıyordu.
Tank tanka sikemiyor. Oğlum alanda kimse kalmadı. Herkes birbirini sikti amına koyayım. Neyse boss'a geçiyoruz.
Bu
3 saniye.
Aha.
ha ben de geldim de şükür.
Geçtik.
Vallahi bilemedim, bilemedim.
Gel.
Hadi bakalım.
He, hadi bakalım.
İçeride PvP var mı?
Yo. PvP'size girdik.
Bu boss'un adı neydi la?
Minezerok.
Minezerok. Oha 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 bilgisayar çöktü.
Oğlum.
Sakin olun sakin olun. <laughs>
40 saniye sonra geliyor eleman.
Komik mi?
Gelin sağ tarafa gel sağ tarafa gel. Kon.
Bunda bir tane hançer atıyor. Mor bir hançer atıyor. İsmini de ben söyleyeyim.
Bundan Minezerok Dagger'ı atıyor. Hançeri.
Minzara Dagger.
Irre.
Bu fiyatı 10K civarında bir şey. 10K cent gibi bir şey.
Of güzel.
Oğlum.
Of. Keşke bana düşse.
Of, sanki bana vuruyorlar of.
La bana lazım.
Bana düşsün bir direkt kostüm çek.
Of. Gavat bana lazım. Ben kullanacağım.
Bebek giydirme oyunu.
Sen kullanma. Sana ne yapacaksın sen kullanır?
Oğlum güzel bir kostüm gelse alacağım. Önümüzdeki hafta Cadılar Bayramı event falan olur. O ara bakacağız. Aha geldi boss.
Ha, vur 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 vur. Yapıştır. Ölen var mı yok mu?
Şuna sen de düz vuruş at da bana. Bizi hille bir de biz ölmeyelim.
He, atıyorum atıyorum.
Biz ölürsek seni götten sikeriz.
Valla bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Anlaştık mı? <laughs> Ölüyor zaten cana bak.
Oğlum bu boza kim vuruyor lan? Bu kadar.
Ben vuruyorum. Aa, aslan parçası beklemiyordu.
Vay be aslanım benim. Ha bak koruma kalkanı attım dibinde.
Çakal.
Vurun.
Helal lan sana.
Tabii.
Aman abi. Aa dalga geliyor şimdi. Dalga gelecek izle.
Dalga mı?
Ne taraftan gelecek?
Aa bizim <laughs> dalga. Bilmiyorum bir taraftan gelecek işte.
Ben evdeyim ama.
<laughs>
<laughs>
Dalga fışkırtacak birazdan. Baba herkes çatır çutur ölüyor. Sino kurtar bizi.
Oğlum biz ölmeyiz. Siz rahat olun ya. Ben healer burada. Healer.
Helal.
Bak bak bak.
Of erkek ya.
Can yetmiyor. Can can can.
Ayağım.
Ya.
Adem aç bufflarını hazırlan.
Hop.
Aha geliyor dalga.
Bir Q.
Allah vakum at.
La.
Önce vakum sonra dalga.
Vurma.
Kaçın.
Oğlum ben yürüyemiyorum.
Kaçamayanı sikiyor. Aa kaçın dalga geliyor dalga geliyor dalga geliyor.
Ben yürüyemiyorum.
Terse gidin. Kaçın. Allah ekber.
Uç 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 uç. Valla ben ölmedim. <laughs>
Zıplayamadım ya. Basma lan buna bir şey.
Ezikler.
Geldi Sinan. Geldi Sinan.
<laughs>
Ne oluyor amına?
Mutlusun.
Ezikler.
Hayda.
Ağaç kakan ne diye dönüştü ibne.
<laughs> Ağaç kalkan Sinan.
<laughs> Oğlum biz boşuna healer değiliz ha. Aslanım. La.
Dalgası güzel miydi Sino?
Of.
Güzeldi.
<laughs> Güzel.
<laughs> Geldik Sino. Cam bassan kaşar.
Basayım kardeşim gel. Seni bir bulabilirsem içinden.
Ağaç.
He.
Oğlum partiden tıkla işte.
Partiden tıklayamam. Ben o kadar zahmete giremem.
Oğlum bu Knight oynamamış bu ya.
Vay amına götüm.
Ha bak can atıyorum işte.
Vallahi ya. Bu oynamadı ki. Bunlar bok gibi grafik ya.
Aha. Sol taraftan kaç.
Bok gibi grafik diyor, Metin 2 oynadı, sen de
Kırmızı dalga geliyor şimdi.
Oha yarısı gitti.
oynadın.
Oğlum yine tek yedim ya lan ben.
Abi siz diyorsunuz.
<laughs>
İşte
Ya bir de
Hop. Oh yeah. Come on.
vakum at.
Ben ölmedim. Ben ölmedim. Kaçın. <laughs> Kaçamıyorum.
ay ananı avradını yine öldü.
Dalga yiyeceksin şimdi Sino.
Yiyemedim. Ağla. <laughs>
Herkes nasıl çatır çutur.
Bu kadar mutlu olsam bana yeter.
Oğlum var ya.
<laughs>
Orospular.
Allah Allah.
Ya kardeşim takımda her zaman bir iyi oyuncu olmalı. Ve o benim.
Mutlu sinekler mutlu yarınlar.
O benim işte. Hemen şuraya bir kalkan atayım.
Öyle miydi?
Şu kırmızı alandan bir çıkayım orada bir kırmızı.
Amına koyayım. Boss'un ağzında vuruyor bu pezevenk halatın altında bekliyor.
Kim? Ben?
Ha.
Oğlum ayıp lan sana. Videoda izlersin lan.
Pezevenk.
Al boss'u hiç ölmeden kesin lan. Kudur lan.
Ne Kur'an.
Bota mı? Bota mı?
Hadi.
Boss boss.
Tamam işte bot işte.
Amına koyduğumun kulağını siktiğim.
Yarrak.
Boss boss.
Oğlum Allah aşkına bot demiyor mu?
Bot diyor. Bot sino.
Bot bot diyor.
Hadi buradan şeye gidiyoruz. Açık dungeon'a gidiyoruz.
Tak.
Beni kurtarmayabilir değil mi?
Amına koyayım.
Yok gireceğim 5000'lik.
Çıkmadı ya.
Evet.
Sino hadi dungeon.
Gene elimize verdiler. Oğlum ben hiç ölmedim. Benim hakkımdı bu item.
Ya tamam eline vereyim hadi.
Elumuze verdiler.
Olayla
Evet arkadaşlar, bugün de elimize aldık. Devam edelim. <laughs>
Eline alan Sinan.
Sino sever ya öyle şeyler.
Haydi görüşürüz.